Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar ilk olarak tabii ki kehanet kartları dağıtacağım. 2022 için bir genel açılım yapmıştım. İzleyen arkadaşlarımız bilirler. Ama bu 2022'nin 10 günlük ilk açılımı olacak. Tekrardan umarım 2022 hepimize hayırlı uğurlu olur. Her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Yay burcu genel. Yay burcu genel. Yay burcu genel. Yay burcu genel. Evet sevgili yay burçları, ilk kartımıza baktığımız zaman cinsel enerji kartıyla kılıç, bakalım, evet yedilisi kartı var. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde arzularınızı, tutkularınızı biraz baskılamak, biraz yokmuş gibi davranmaya çalışmak ya da karşı tarafa belli etmemeye çalışmak gibi bir durumun söz konusu olabilir. Gizli gizli birini ya da birini gözetliyor olabilirsiniz, takip ediyor olabilirsiniz. Hani gözünüzü tabiri caizse biraz kaba olacak ama koymuş olabilirsiniz. Bu tarz böyle bir belli etmemeye çalıştığınız, maskelemeye çalıştığınız, gölgelemeye çalıştığınız bir duygunuz, bir durumunuz var gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Tabii bunu karşı taraftan birileri de tabii ki size yapıyor olabilir, karşılıklı olabilir bu. Ama böyle bir kaçış, böyle bir görmezden gelmeye çalışma ya da karşı tarafa belli etmemeye çalışmak gibi bir durum var gibi gözüküyor.
İkinci kartımız arkadaşlar kılıç onlusu kartıyla evet, affetme kartı. Şimdi özellikle ihanete uğradığını, size haksızlık yapan, arkadan bıçaklayan, yarı yolda bırakan biri ya da birileri olabilir, birden fazla kişi de olabilir bu. Önümüzdeki günlerde bir af dileme gibi bir adımla size gelebilir, size yaklaşabilir. Bakın zamanında vurmuş ve kaçmış. Burada kaçan biri var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve önümüzdeki günlerde bu kaçan kişi, bu kişi her kimse ya da belki de birden fazla kişi dediğim gibi sizden bir özür dileme, bir af dileme, tekrar barış sağlama, hata yaptım vesaire gibi bir adımla yaklaşabilir gibi gözüküyor. Hemen bakalım. Kılıç sekizlisi. Özellikle bu arkadaşlar sizi bir süre fazlasıyla canınızı sıkmış, elinizin kolunuzun bağlı kaldığı bir durum söz konusu olmuş, kendinizi çıkmazda hissetmişsiniz. Belki de hala da affedip affetmeme konusunda da kendinizi çıkmazda hissediyor olabilirsiniz ama sizi gerçekten de fazlasıyla yaralayan bir kişiyle ilgili bir özür durumu söz konusu arkadaşlar. Birçoğunuz için, %95'iniz için diyebilirim. Böyle bir kişiden dediğim gibi bir özür gelebilir ve bununla ilgili ne yapmanız gerektiğine dair bir fikriniz olmayabilir. Affetsem mi, affetmesem mi, ne yapacağımı bilemiyorum gibi bir durumunuz söz konusu olabilir arkadaşlar. Tabii ki küçük bir kısmınızı unutmayın. Bazen açılımlarımızda etken, bazen edilgen oluruz. Siz birine haksızlık yaptığınızı, onu yani tabiri caizse ihanet ettiğinizi, arkadan bıçakladığınızı düşünebilirsiniz. Ve bu konuyu fazlasıyla hata yaptım vesaire şeklinde kafaya takıyor olabilirsiniz ve bir özür dileme çabası içerisinde olabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Ama dediğim gibi ben ağırlıklı olarak özellikle buradaki açılım sizin olduğu için vuranın kaçanın başkası olduğunu, size bir özürle geleceğini ve bu özürle ilgili ne yapmanız gerektiği konusunda da biraz kendinizi çıkmazda hissedeceğinizi açıkçası düşünüyorum. Üçüncü kartımız mücadele ve tılsım kralı. Özellikle maddi hayatınızla ilgili arkadaşlar biraz böyle iş bulmaya çalışmak olabilir, faturalarınızı ödemek olabilir, hayatta kendinizi güvence altında hissetmek olabilir, bir iş kurmak, ikinci bir şube açmak olabilir. Tılsım kralı nedir? Maddi manada kendimizi güvende hissetmektir. Ayaklarımızın yere sağlam basmasıdır. Bir elimiz yağda, bir elimiz balda olmasıdır gibi gibi. Tabii ki bu herkesin derecesine göre değişir. Bu konuyla ilgili biraz mücadeleli bir süreçten geçmeniz gerekebilir. İşinizi oturtmak ya da bir iş yerine belki de bir yer edinmeye çalışmakla ilgili olabilir arkadaşlar bu. Dediğim gibi biraz böyle bir mücadeleniz bu ekonomik konularla ilgili ya da kariyer konularıyla ilgili ya da eğitim konularıyla ilgili bir mücadele durumunuz söz konusu olacak sevgili yay burçları.
Yani tılsım kralına ulaşacağınızı düşünüyorum ben. Ama bu ulaşma, yani bu enerjiye ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Fakat bu ulaşma hani çok kolay olmayabilir. Bakın burada balık mı bu? Sanki böyle yokuş yukarı doğru çıkıyor. Yani bir mücadelesi var. Akıntıyla aşağı inmiyor da akıntıya karşı yüzüyor farkındaysanız arkadaşlar. Zorlu bir piyasada, rekabetin fazla olduğu bir piyasada iş yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Herkes Mersin'e giderken siz tersine gitmeye çalışıyor olabilirsiniz. Gibi gibi bu tarz bir mücadeleniz olacak bu ekonomik ya da kariyer konuları ile ilgili. Dördüncü kartlarımız Kupa Dörtlüsü kartıyla evet öz sevgi kartı. Özellikle önümüzdeki günlerde arkadaşlar dışarıdan gelecek olan sevgilerden ziyade kendimizi daha çok sevmek. Bakın bu yine size bir teklifle gelen ya da bir özürle gelen bir kişinin teklifini geri çevirmeniz manasında da olabilir açıkçası. Çünkü kendimize değer vermeyi daha çok öğrendiğimiz, öğreneceğimiz bir dönem gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bakın bu kişiye örnek veriyorum. Kiminiz için bir hata yapmış ve özür dilemeye gelen bir kişi olabilir ama siz kararsızsınızdır. Anlatabiliyor muyum? Yani uzatılacak olan kupayı en azından şimdilik yeterli bulmayabilirsiniz. Hala bazı şeylere takılmış kalmış olabilirsiniz. Dolayısıyla dışarıdan gelecek olan adımlara, sevgilere, özürlere vesaireden ziyade da başkasına ihtiyaç duymaktan ziyade öncelikle kendimizi sevmek, kendimizi iyileştirmek, kendi çıkarlarımıza daha çok önem vermek gibi konular üzerine daha çok ağırlık verebilirsiniz sevgili yay burçları. Kendimizi sevmeyi öğreneceğiz gibi geliyor önümüzdeki günlerde. İkinci sıraya bakacak olursak, ikinci sırada evet yükselme kartıyla kılıç yaveri kartı. Hemen buna bir kart seçelim. Bir haber alabilirsiniz ve bu haber yükselmeye dair ya da yükselmenizi yol açacak bir haber olabilir. Bakalım. Eğitim öğretim hayatında bir yükselmeniz söz konusu olabilir. Evet. Değnek yedilisi. Şimdi arkadaşlar özellikle bakın savunduğunuz belli bir takım konular var, tamam mı? Ve bu konularla ilgili yaptığınız çalışmalar, yaptığınız öğrenimler, yaptığınız araştırmalar, dersinizi iyi çalışmanız. Çünkü yaverler haber kartıdır ve aynı zamanda da öğrenmek merakla ilgili bir karttır. Neden böyledir arkadaşlar? Çünkü çömez kartlardır. Yani genç enerjili, ergen enerjili bir karttır. Yani bir şeylerin öğrenme aşamasındaki bir kişiyi bize anlatır yaver kartları. Burada arada ara tarot dersleri de veriyorum nacizane, hani bakmak isteyen arkadaşlarımız olursa diye.
Dediğim gibi bu öğrenme, dersinize iyi çalışma, içinizde duyduğunuz merak, araştırma duygusu neyse artık bazı şeylere karşı kendinizi, hattınızı, sınırlarınızı, işinizi, paranızı, ilişkinizi, kariyerinizi daha iyi savunma pozisyonu alabilmenizi sağlayacak. Ve bu öğrenmeyle gerçekleştirdiğiniz bu savunma neticesinde sevgili yay burçları, bu durum her neyle ilgiliyse bakın burada da kuş var, burada da havada uçan kuşlar var ve bu yukarı doğru bakıyor. Yükselme kartı da zaten nedir? Yukarı doğrudur arkadaşlar. Bu yapacağınız bu öğrenmeyle birlikte, araştırmayla birlikte yapacağınız güzel savunmayla birlikte arkadaşlar bu konuyla ilgili durumun sizin lehinize dönmesi, bu konuyla ilgili bir yükselme, bir ileriye gitme gibi bir durumunuz söz konusu olacak. Ama dediğim gibi bu yükselmenin olması için öncelikle dersinizi iyi çalışacaksınız ve bu öğrendiğiniz hatalardan, derslerden vesaireyle birlikte güzel bir savunma gerçekleştireceksiniz bir ya da birden fazla kişiye ve bu sizi bir yerlerde yükseltecek sevgili yay burçları. Sondan bir önceki kartımız Büyük Arkana Güneş kartıyla maskülen enerji var ve burada da bakın bir güneşle resmedilmiş. Hemen bakalım. Daha çok kendimize güvendiğimiz, daha çok kule kartı gelmiş. Şimdi içimizde duyduğumuz özgüven ve maskülen enerjimizin artmasıyla bazı durum ya da ilişkilere, bu arada bu da büyük arkana, bazı ilişkilere ya da durumlara aniden bir son verebiliriz arkadaşlar. Aniden bazı şeyleri bitirme kararı alabiliriz. Çünkü dediğim gibi maskülen enerji duygularından ziyade mantığını dinler, daha iyisini olacağını dinler, akli hareket eder, stratejik hareket eder. Duyguların çok fazla önüne geçmesine, ayak bağı olmasına izin vermez. Bir bu. Ve bu hareketle, yaptığınız bu hareketle arkadaşlar, içinizde duyduğunuz bu maskülen enerjinin size vermiş olduğu, burada da güneş var, burada da güneş var ve burada bakın dişil bir enerji var, burada maskülen enerji var. İkisini birden, belki bu zamana kadar sadece dişil enerjinizi dinlemiş olabilirsiniz bu konuyla ilgili, yani duygusal boyutunu dinlemiş olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bununla maskülen ve dişil enerjinizi daha çok dengelemekle birlikte daha kendinizi özgüvenli, daha olaya pozitif bakan, daha neşeli, daha mutlu, daha gözü kara bir şekilde hissedebilir. Ve bu hissedişle birlikte arkadaşlar hayatınızda bazı şeyleri ani ve köklü bir şekilde, çünkü bu sonlandırma kararı alabilirsiniz. Ve çünkü bu sonlandırışın sizi daha da mutlu edeceğini düşünerek böyle bir nihai bir karara vararak sevgili yay burçları.
Son kartımız arkadaşlar yine büyük arkana çıkmış. Bu sefer ay kartı var ve içsel yolculuk kartı var. Evet. Adı üstünde bu dönem duygularımıza, iç dünyamıza, korkularımıza, gelgitlerimize bakacağız, eğileceğiz. İçimiz ne istiyor, içimiz ne istemiyor, nelere kırılıyoruz, neleri seviyoruz. Bir içsel yolculuğunuz var arkadaşlar. Ve bu içsel yolculuk daha çok karamsarlık hissettiğiniz konularla ilgili. Evet, bakın. Ve bu yapacağınız içsel yolculuk ve belki de size gelgitler yaşatmış karamsar duygularınız sebebiyle ya da duygusal durumlarınız sebebiyle arkadaşlar hep gelgitler yaşadığınızı bir konu hakkında farkına varacaksınız bu içsel yolculukla ve diyeceksiniz ki içsel yolculuğum bana bu hep bir gelgitler bana yaşatan ya da ne bileyim hep karamsar bir alanda kalmama sebep olan, bugün kendimi iyi hissettirip yarını iyi hissettirmeyen ya da bir şekilde yolumu tamamen aydınlatmayan, beni karanlıkta bırakan her ne kişi, durum, ilişki ne varsa içsel yolculuğum bana bunlara arkamı dönmemi söylüyor gibi bir karar alacaksınız önümüzdeki günlerde sevgili yay burçları. Yani sizin yürümeyen bir ilişkiniz mi var? İçsel yolculuğum, baktım, hayır bu yürümüyor, ben burada mutlu değilim, sürekli bir gelgit var ve ben buraya arkamı dönmeye karar verdim. Sizi mutsuz eden bir iş mi var? Belki de ailenizin zoruyla o kariyeri, o yöntemi seçtiniz. Bakacaksınız, yapacağınız içsel yolculukta diyeceksiniz ki bir dakika, bu iş, bu kariyer noktası bana asla ve asla uygun değil. O yüzden ben bu işten ayrılıyorum, arkamı dönüyorum, bırakıyorum. Bakın burada da bir ay var ve dişil bir enerji var. Burada da ay var ve dişil bir enerji var. Ve mavi renklerin ağırlığına dikkatinizi çekmek isterim. Her ikisinde de su var. Dediğim gibi bu duygularınıza baktığınızda sizi ne kadar negatif etkileyen, aşağı çeken ya da sizi bir arpa boyu yol ilerletmeyen ve sürekli bir gelgit ve muamma içerisinde bırakan, karanlıkta bırakan konularla ilgili arkadaşlar, sevgili yay burçları, önümüzdeki günlerde arkanızı dönmeye, illa bakın sonsuza kadar olması şart değil ama diyeceksiniz ki en azından bu dönem benim bu şeylere arkamı dönmem gerekiyor. Bunun ne kadar süre olacağını tabii ki siz ve özgür iradeniz karar verecek. Orası ayrı bir olay ama en azından şimdilik bir geriye dönüş, arkaya dönüş isteyeceksiniz. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.